Kültür ve sanatın kenti Büyükçekmece'de benzersiz bir kültür merkezi açılıyor. İstanbul'umuza bir belediyenin yaptığı en büyük kültür merkezini kazandırıyoruz. bin iki yüz kişilik çok amaçlı gösteri salonu, altı yüz kişilik açık hava gösteri alanı, iki bin metrekarelik kütüphane, sekiz sinema salonu, halk eğitim ve sanat merkezleri, post prodüksiyon ve dijital sanatlar stüdyoları, atölye çalışmaları salonlarıyla spor salonlarından oluşan bu mega proje çok yakında Büyükçekmece gençliğinin ve tüm halkımızın hizmetinde olacak. Büyükçekmece'nin yapısını değiştirecek benzersiz bir yatırım. Büyükçekmece'nin iki yakasını birleştiriyoruz. Büyükşehir'in desteğiyle bu şehircilik sorunu da tarihe karışıyor. E beşi yer altına çekiyor, şehrin iki yakasını birleştiriyoruz. Benzersiz belediyecilik meydana çıkıyor. Cumhuriyet Kent Meydanı. İstanbul'un en büyük kent meydanına kavuşmamıza az kaldı. Taksim Meydanı'ndan bir buçuk kat daha büyük bir meydan. Belediye binasından marinaya kadar muazzam büyüklükte bir alan Büyükçekmece halkının hizmetine sunuluyor. Şehrin otopark sorununu çözüyoruz. Yer altında beş bin yüz elli araçlık benzersiz otoparkla Büyükçekmece yirmi birinci yüzyıl boyunca park sorunu yaşamayacak. Yat limanına dört bin beş yüz araç kapasiteli yeraltı otoparkı. Benzersiz kıyı düzenlemesinde ikinci perde. Büyükçekmece Koyu düzenleme projesi ikinci etap. Albatros Gürpınar Burnu. Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla Albatros Gürpınar Burnu arası da düzenlenerek Büyükçekmece halkının kıyı keyfi ikiye katlanıyor. Proje bittiğinde Büyükçekmece kordon boyu yüzde yüz tamamlanmış olacak.
Büyükçekmece Büyük Sanayi Sitesi. Büyükçekmece'ye yakışan Su Sporları Merkezi. Güzelce Spor Kompleksi. Mahalle Spor Merkezleri. Büyükçekmece Anarşa Spor Kompleksi. Pınartepe Spor Kompleksi, Pınartepe Sosyal Tesisleri. Büyükşehir Belediye'mizin işbirliğiyle Büyükçekmece muazzam bir lokasyonda benzersiz bir tesise kavuşuyor. Futboldan voleybola, basketboldan su sporlarına, skateboarddan tenise, farklı disiplinlerde popüler spor branşlarının buluşma noktasını inşa ediyoruz. Kumburgaz'da benzersiz bir sahil çalışması, Kumburgaz Sahili Düzenleme Projesi. Kumburgaz'da yaşayan vatandaşlarımız yapılacak sahil düzenlemesiyle eski günlerdeki popülerliğine yeniden kavuşacaklar. Kumburgaz sahili halkımızın gözde buluşma noktalarından biri olacak. iki bin yirmi dört yılında yapılması planlanan kreş ve anaokullarımız. Yeni dönemde her mahalleye iki kreş ve anaokulu, şehrimize modern eğitim kurumları kazandırmaya devam ediyoruz. Muratçeşme Mahallesi otuz iki derslikli Muratçeşme İlkokulu projesi. Pınartepe Mahallesi otuz iki derslikli Pınartepe İlkokul ve Ortaokulu. Ulus Mahallesi yirmi dört derslikli Tepecik Ulus İlkokulu projesi. otuz iki derslikli Kemerdere Ortaokulu projesi. Karaağaç Mahallesi Eğitim Kampüsü projesi. Teknoloji ve Bilişim Okulları. İnovasyon, Teknoloji ve Gençlik Merkezi. Öğrenci Yurdu Projesi.
Çocuklara benzersiz bir sürpriz. Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen Uzay Gözlemevi. yüzüncü Yıl Mübadil Evi. Benzersiz bir doğal çeşitlilik. Büyükçekmece yüzüncü Yıl Arboretumu. Büyükçekmece, Cennetin Gözü doğal göleti etrafında seksen bin metrekare alanda dev bir arboretuma kavuşuyor. Dünyanın her yerinden getirilen özel ağaçlarla peyzaj harikası bir arboretum. Dileyen bir cennet tasviri içinde gezsin, dileyen bir müze gezer gibi farklı ağaçları, farklı bitkileri tanısın diye. Benzersiz bir vadi, Rıdvan Yavuz Bilge Yaşam Vadisi. Celaliye ve Kamiloba mahallelerinin sınırını oluşturan D yüz Karayolu ve T E M arasından devam eden Soğukçeşme Deresi Yaşam Vadisi'ne dönüşüyor. Celaliye Kamiloba Belediyesi'nin merhum başkanı Rıdvan Yavuz Bilge'nin adını taşıyacak Yaşam Vadisi kısa sürede açılıyor. Pınartepe Süleyman Demirel Sosyal Tesisi ve Sanat Merkezi. Hayata geçecek bu projenin içinde sanat merkezi, yürüyüş yolları ve sosyal tesis yer alacak. Olimpiyat yolunda benzersiz bir adım. yüzüncü Yıl Cumhuriyet Spor ve Eğitim Kompleksi. Geleceğin sporcuları Büyükçekmece'de yetişecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle Çakmaklı'da tam yetmiş bin metrekare alanda benzeri olmayan entegre bir spor merkezi kazandırıyoruz. Benzersiz bir şifa merkezi. Ginkgo Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Üretim Merkezi.
Ginkgo, buzul çağından bu yana iki yüz milyon yıldır yaşayan, bilinen en eski bitki. Büyükçekmece'yi Ginkgo üretim merkezi haline getiriyoruz. Bu alanda Avrupa'da benzersiz bir yatırım yapıyoruz. Ginkgo'nun meyve ve yaprağından elde edilen özler, Alzheimer tedavisi başta olmak üzere çok sayıda hastalığın tedavisinde kullanılıyor. Ginkgo Üretim Merkezimiz bölgemizdeki öğrencilere bilimsel ve tıbbi tarım hakkında bir eğitim laboratuvarı da olacak. Benzersiz bir vadi. Güzelce Yaşam Vadisi. E beş karayolundan başlayıp kuzey yönünde devam eden Yaşam Vadisi. Halkımıza adı gibi güzel bir yaşam ve piknik alanı oluşturuyoruz. Öğretmenlerimize benzersiz bir öğretmen evi. Kamu Çalışanları Sosyal Tesisi. Güzelce Mahallesi Sağlık Rehabilitasyon Merkezi. Profesör Doktor Halil İnalcık Yaşlı Bakım Merkezi. Güzelce Afet Koordinasyon Merkezi ve Aşevi. Müze Projeleri. Dizdariye Mahallesi Eğitim Müzesi. Celaliye Mahallesi Ülker Çınar Tarım Müzesi. Celaliye Mahallesi Kent Müzesi. Kıyı İstanbul Deniz Müzesi Projesi. Hıfzı Topuz Kara Afrika Müzesi Karaağaç Mahallesi. Dizdariye Mahallesi İmaret Camii Meydan ve Çevre Düzenleme Projesi. Kumburgaz Bahçelievler Mahallesi Sosyal Tesisi. Dizdariye Mahallesi Merkez Camii. Mimaroba Kapalı Halk Pazarı. Tepekent Spor Tesisleri. Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.